Hepinize selam arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Çikolatayla besleniyoruz.
Anne, anne bak hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Sayfamıza hoş geldiniz.
Anne biliyor musun?
Bugün Asya ve Derin'le ne yapıyoruz? Şimdi dışarıya çıkıyoruz ve bugün sadece çikolatayla besleniyoruz. Çikolatadan hariç başka hiçbir şeyle beslenmiyoruz ona göre, tamam mı?
E, anne sen, e, anne sen de çikolata rengi giymişsin.
Hamburger. Evet, ben de kahverengi giyindim arkadaşlar.
Anne sen de.
Kızlara kızlara zıt giyindim. Aslında keşke bir gün kombin videosu yapalım bence.
Yo bak ben de kahverengi. Anne bak biraz, birazcık belli olan kahverengi giydim.
Evet.
Anne hamburger ne olacak?
Ha? Hamburger yok bugün, sadece çikolatayla besleneceğiz bugün. Hadi gidelim kızlar. Asya, Derin neredesiniz şimdi?
Antagros'ta.
Evet, e, şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Çikolatamızı alıyoruz. Hadi bakalım, bir bardak çikolatamızı alıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bu, bu diğer videomuzda buraya gelmiştik. Lavabo bulmuştuk.
Evet. Biz bir bardak alabilir miyiz?
Anne. Anne.
Ee, Asya'nın dişleri çürük olduğu için sadece bir bardak alıyoruz.
Derin yiyecek, ben Ya üf.
Ay, birlikte yiyeceksiniz, tamam mı?
Anne.
Ama bütün gün çikolatayla besleneceksiniz.
Anne sonra bunu da alabilir miyim? Şunu al. Yeah.
Arkadaşlar şu anda çikolatamız hazırlanıyor ve çok tatlı bir şey. Yo, çok güzel görünüyor, değil mi? Acaba beğenecek misiniz bakalım. Sonra ne yapacağız? Sonra da markete gidip yine çikolata alacağız.
Anne kalbi çikolata da alır mısın? Kalbi.
Akşam yemeği için de çikolata yiyoruz.
Bir de kalbi çikolata.
Bütün gün çikolatayla besleniyoruz.
Hamburger yiyecektik.
Başka? Yo yo, hamburger başka zaman artık.
Ya üf ya. Şunu alalım mı bir de? Hamburger için gelmiştim anne.
Yapacak bir şey yok.
Kalbi çikolata da alalım anne.
Bugünkü, bugün sadece çikolatayla besleniyoruz.
Kalbi çikolata. Ha?
Teşekkür ederiz.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ya şuna bakın. Çok tatlı değil mi? Hadi gidip yiyelim hadi. Hadi şurada oturacak bir yer bulalım. Derin.
Biri saldırıyor.
Şurada. <laughs> Tut anneciğim, tut. Heh. Hadi gel.
Ne ağzını yiyeceğim.
Şuraya gidip oturacak bir yer bulalım.
Hı, hı.
Sonra dökülür. Anneciğim dökülür dökülür.
İğrenç
Ne yapıyorsun? İki tane o.
Ya anne.
İkisini de batırdım.
Ya ben hamburgerimi olamıyorum ya.
Hamburger yok. Siz çikolatayla besleneceksiniz bugün. Hadi gidelim, bir yer bulalım.
İyi ki evde karnımı doyurmuş.
Bir yer bulalım. Buraya gelin. Buraya gelin. Bak şurada var. Gel gel gel. Gel gel şurada var. Hadi gidip oturalım. Hadi Derin. Bakalım ne kadar dayanacaksınız. Hanginiz pes edeceksiniz?
Ben pes etmeyeceğim. Ben de.
Ha, bu tarafa gel.
Ben oturayım.
Evet. <laughs>
Yer değiştir.
Bakalım hanginiz pes edeceksiniz?
İnşallah pes etmem.
Ha?
Jelibon bak. Ay jelibon diyorum. Neydi bunun adı? Hayır. Karamen. <laughs>
Çikolata.
Asya sanırım sen pes edeceksin bence. Pes edecek misin?
Hı?
Hoşuna gitmedi mi? Derin güzel mi tadı? Ablam beğenmedi ama. Ablam beğenmedi. Ne oldu, dişin mi ağrıdı? O zaman sen pes et bence. Evet sen pes et. Pes edeceksin.
Ödül koy.
Ya <laughs> ödül, ödül koyacağım ama sen pes edeceksin.
Aa hayır.
Bak Derin yiyor şu anda.
İğrenç bir tadı var anne. Bir sen de dene. Sen niye videoya dahil olmadın?
Ben de, ben de tadına bakayım o zaman.
Hayır bundan bak.
Dur ben şundan bakayım. Bir bakalım tadı nasıl.
Anne açılmıyor.
Ay muz da var.
Durun ben de bakayım arkadaşlar bir.
İğrenç tadı var.
Ama muz da var sağlıklı değil mi anne? Annem muz da var sağlıklı değil mi arkadaşlar?
Süper.
İğrenç.
Muz da var ya.
Tadı süper.
<laughs> Acı çikolata anne. Anne aç şunu.
Hmm.
Ay dişim nasıl sızlıyor.
Ben cidden çok beğendim.
Benim ağzıma çilek mi geldi sadece bir tane?
Ama benim
Yuh.
bak peçete altına aldım. Ya biriniz şunu açacak mısınız? Dişim çürüdü.
Getir.
Dişim...
Arkadaşlar Derine yedi yirmi dört çikolata verin. Hepsini bitirir yani. Derin ve çikolata ikisi de bir arada.
Anne derin.
Dayanılmaz ikili.
Anne ben de seviyorum ama benim dişim sızlıyor. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada, bir burada.
Anneciğim senin yine de o kadar çok aran yok ya çikolatayla. Sen yiyemiyorsun. Ne oldu?
Ananas var içinde.
<laughs> Güzel işte.
Derin ağzını sil. Derin çikolata yiyince her yerine bulaştırıyor.
Evet.
Eline.
Ne yapacaksınız şimdi, akşam nasıl besleneceksiniz?
Valla ben hamburger yiyeceğim.
Akşam için de çikolata alıyoruz. O evde çikolatayla yine besleniyoruz.
Valla hamburger yiyeceğim.
Hamburger yok bugün, hamburger yok.
Ya ben buraya hamburger yiyeceğim.
Bugün sadece çikolatayla besleniyoruz.
Of canımız çekti anne. Allah.
Ee, pes ettim.
Neden?
Çünkü içinde şey de var.
Ağzını batırdı.
Çünkü içinde
Ay. Ben nasıl
Şu hale bak ya.
şeftali de var.
Ne var ne var?
Ne yaptın ya sen?
Şeftali.
Sen sevmiyor musun?
Evet çok güzel. Çok güzel bir karışım. Ben bayıldım.
Yo şeftali var bir de. Arkadaşlar ananastan karıştırmışım. Elmamış o.
Ha. Yiyin yiyin hadi yiyin de bitirin.
Hayır.
Daha var, daha bunun akşamı var, akşamı.
Hayır.
Hadi Derin.
Pes ettim bir de karnı ağrıyor.
Ağzıma muz geldi.
Şimdi hadi şimdi şeye gidiyoruz.
Çünkü şey yaptım yine. Ay öyleyse.
Gidip
Bu gidişle benim
gidip marketten çikolata alıyoruz akşam için. Hadi.
benim bugün dişlerim hepsi mahvolacak, çürüyüp gidecek.
Tamam fırçalarsın geçer, hadi bakalım.
Anne karneye çikolata da alacağız tamam mı?
Evet. Bir sürü tablet çikolata alacağız. Her şeyi alacağız.
Of of benim başım belaya gider.
Evet. Bugün sadece çikolatayla beslenme videosu. Arkadaşlar ve, ve beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımıza hala
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar.
abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar abone olsunuz, ben belki ben bu videodan kaçabilirim.
Evet, bakalım en çok performansı kim gösterdi?
Kaçabilirim dedim, kaçabilirim.
Evet, bakalım hadi.
Arkadaşlar bakın şeyle bak.
Asya ve Zeynep ne yaptık? Asya ve Zeynep diyorum. Asya ve Derin ne yaptık?
Benim
Şimdi gidiyoruz, çikolata alıyoruz. Akşam için de beslenmek için.
On.
Hadi bakalım.
Anne bana bak bir.
Arabamızı aldık. İçini çikolata dolduracağız, tamam mı?
Derin otur otur.
Düşürdü babam beni.
Otur otur. Otur.
Her çeşit alacağız. Hadi gidelim.
Çok kalabalık. Pazar günü ya.
Sorun değil. Hadi gidelim. <laughs> Ve burası geldik.
Çikolata.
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 Hayır, onlar kek. Onlar olmaz.
Anne ne vardı? Ama çikolata yok.
Bu da gofretli, sade çikolata olacak.
Çikolata var bak.
Neredeler hani?
Neredeler?
Ben göremiyorum.
Bak oradaydı, geçtiniz ya.
Bunlar ne?
Ay.
On. Çikolata var.
Bakayım anne.
Bu olabilir mesela. Bir tane bundan alacağız.
Bu çikolata.
Çikolata, çikolata.
Hayır, o çikolata değil, onlar kek.
Kek. Üf ya ne fark eder?
Çikolata.
Çikolata alacağız sadece.
Aa. Anne. Gofret olur mu? Gofret olur mu?
Hayır, gofret olmaz, sadece çikolata olacak.
Ay, Ay anne.
Bunlar da olabilir. Evet, bunlar da olabilir mesela.
Anne bak çikolata. Bak anne. Dur bak çikolata.
Şunlar da olabilir. İki tane şundan alalım.
Anne bak. Bak. Şurada da var. Çikolata var.
Ay derin.
Ama benim söylediğim çikolata bunlar değil.
Anne küçük. Anne küçük yumurta küçük.
Çikolata.
Ne?
Yumurta küçük.
Mini.
Olma çikolata.
Hayır hayır, olmaz.
Anne.
Burada da buldum bir tane. Mesela bu da olabilir.
Aa!
Bu da olabilir.
En sevdiğim.
Başka. Başka çikolata.
Baba sen nereye gidiyorsun?
Almamız gerekeni buldum. Hadi buraya gelin. Gelin gelin gelin. Buraya gelin. Evet evet. Burada. <laughs> Her şey burada varmış zaten. Hadi buradan alıyoruz. Mesela bir tane bundan alıyoruz. Bir tane bundan alıyoruz. Bir tane karam. Oo, bir sürü aldık kızlar. Bu kadar olmaz.
Ee, anne şu mavi da.
Çok fazla mı aldık acaba?
Mavi şunları.
Dur. Şu neymiş? Bu bademli, şey, fındıklıymış.
Saldı.
Yo yo, hayır hayır hayır, abartmıyoruz abartmıyoruz.
<laughs>
Abartmıyoruz.
Başka neyden al? Bunlar güzel değil.
Şu e, küçük şunlardan alalım, alttakinden de alalım.
Şunlardan alalım.
Baba git bir şu tarafa git.
Evet.
Ben baba şu tarafa git.
Şunlardan alalım.
Oo, bir sürü almışız. Yok yok yeter yeter bu kadar.
Hayır.
Akşam artık artık onları yeriz, akşama yeter.
Gong. Gong.
Hayır hayır hiçbir şey almıyoruz. Sadece çikolatayla besleniyoruz. Hadi arkadaşlar biz şimdi
Çikolata bak, çikolata. Çikolata bak, hayır.
Derin. Bana bakın. Bana bak Asya. Biz şimdi bunların parasını veriyoruz. Akşam bunlarla besleniyoruz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın deyin bakayım.
Ana bak şu çikolata bak. Ana bak acıklı çikolata.
Tamam al. Betüt ayıcığı da al bakalım.
Aa, ah, kötü acık.
Hah, evet.
Aa bak çikolata.
Hah, hadi kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Bir tane daha videomuzun sonuna.